Evet, tekneye doğru gidiyoruz bakalım.
Tamam. Niye öyle oldu? Niye öyle çekiyor? Tekne mi çekiyor?
Dakikalık mücadelemizin sonucu, evet, yanımızda kepçemiz, kakıçımız, hiçbir şeyimiz yoktu. Balığı yora yora çekelim dedik. Ama maalesef sonuç gördüğünüz gibi hüsran. 17-18 dakika uğraştık herhalde Merve bununla.
Tabii, evet.
Değil mi? 17-18 dakikanın sonunda elimizde kalan boş bir olta. Bugünlük böyle oldu. Ama yarın mutlaka daha iyisi olacaktır.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim. 20 kilodan fazlası var bunun. Net var. Yani bayağı bayağı basıyor çünkü. Yanımızda ne alet, ne edevat, ne bir şey. Hiçbir şey yok. Ah! Kepçemizi de almadık bu arada yanımıza. Kakıçımız da yok. Bunu buraya kadar gelip de alamazsak o üzücü olur işte. Kalamayı biraz gevşetelim. Net 20 kilonun üzerinde bir şey bu. Bakalım tekneye çıkartabilecek miyiz? 6. dakikası falan herhalde uğraşımızın. Yani balık için çıkmamıştık bugün. Gezi için çıkmıştık. O yüzden hiçbir alet edevat almadık yanımıza. Sadece yolculuk yaparken bir sırtı avı yapalım dedik. Onu da bakalım teknemize çekebilecek miyiz? Ah! Gevşetelim yoksa kopartacak. Kalamaya yakınlaşsana Merve biraz şuraya. Kaçırsak bile en azından kalama sesini duymuş olalım. Baksana. Ah! Biraz daha sıkalım. Hiç gelecekmiş gibi durmuyor.